Ben emekli olduğum halde satış yapmaya çalışıyorum.
Ne verirlerse Allah'a şükür diyoruz.
Yıllarca oy verdim. Saçımın tellerini helal etmiyor.
Ha, yeterli yeterli. Çok bile. Çok bile gerçekten.
3000 komik geldi yani. Vermeseydi daha iyiydi.
Ben 30 bin derim. O bile giyim var, kuşam var. Onlar hariç anca yeter.
Bence ikramiye olmamalıydı. Sürekli maaşımız iyileştirilmeliydi.
Ben ekmekten başka bir şey alamıyorum. Ben ne yapacağım? Şuna bak, 20 senelik şey giyiyorum ben ya.
İşte emeklilerin hali. Bu şekilde böyle tezgahlarda ömür çürütüyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni düzenleme ile birlikte emeklinin bayram ikramiyesine %50 zam yapıldığını ve 3000 liraya yükseldiğini açıkladı. Biz de bugün vatandaşa zamlı emekli ikramiyesi hakkındaki görüşlerini soruyoruz.
Çok az. Bu durumda çok az. Ortalık almış, yürümüş fiyatlar. Bizim ömrümüz şükretmekle geçiyor. Ne verirlerse Allah'a şükür diyoruz. Bir şey diyemeyeceğim.
Doğrusunu söylesene. Şu durumda bir kıl biberin kilosu 80 lira olursa, bana da 10 bin lira verirse, kendisi deveyi hamuduyla yutarsa, ben de böyle aç aç gezersem ben buna isyan ederim.
Bir bakan simidin parasını bilmiyor da bir çocuğa 100 lira veriyorsa koca tepsiye, daha söyleyecek hiçbir şey yok.
En az 35, memnun değilim asla. En az 35 bin lira olması lazım. Asgari ücretin bir insanın insanca yaşayabilmesi için en az 35 bin lira olması lazım. Bugünün koşullarına göre. Bir düşün, et 600, 400, 500 gidiyor. Bir kıl biber ya. 79 lira, ha orada gidin bakın markette. Ben ekmekten başka bir şey alamıyorum. Elektrik, doğalgaz, su. Bir de hanımın harçlığı. Ben ne yapacağım? Şuna bak, 20 senelik şey giyiyorum ben ya. El insaf yani. Ve ben buna oy verdim. Şu kolumu keseydim yine vermeyeydim. Şimdi vermem. Ölse sürünse vermem ben ona. İnsan ya düşün, adam kazanmış bir yer. Belediye başkanı getiriyor, şey atıyor. Ne? Kayyum. Ya o adam gelmiş. Tamam, bırak oranın halkı düşünsün. Düşünsün yani, onlar düşünsün. Bir şey komik, insan güler ya. Komik bir şey ya. 10 bin lira da yetmez. Olmaz. Bir kurbanlık ne kadar? Bir Ramazan kolisi ne kadar? Gidin görün. En az 15 bin lira olması lazım.
Bayram ikramiyesi.
Tabii. En az. Bak şimdi adam şeyler koyuyor, şerh koyuyor bazı şeylere. Ya 3 bin lira ne ya?
3 bin lira ne? Ben çocuğuma, torunuma harçlık veremiyorum. Alıyorum bir ufak kaset çikolata. Her gidişimde birer tane çıkarıp veriyorum. Şu kadar bir şey. Ne yapabilirim ben? Emekliyim, ne yapabilirim? İş istiyorum, sen 75 yaşındasın diyor. Bana iş vermiyor adam. Ne yapacak be? Fosilleşmişim artık. Bundan sonra ne yapacak? Ben bu hayata niye geldim? Rahat, refah içerisinde yaşayabilmek için, değil mi? Görevlerimi yerine getirdim. Emekli oldum. Primlerimi de ödedim. En üst tepeden ödedim. Buna rağmen biz bu hale geldik.
3 bin lira çok az. Yani 3 bin lira ne oluyor? Bakın biz buraya satışa geliyoruz. Hiç kimse alışveriş yok. Ben emekli olduğum halde satış yapmaya çalışıyorum. Burada bir şeyler üretip bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hepimiz de öyle. Genelde hepimiz de emekliyiz. Beklentim en aşağı 10 bin lira olması lazımdı. Bu hayat şartlarına göre. Gidiyorsunuz bir peynir alıyorsunuz, bir kalıp peynir 200 lira. Bir yumurta 150 lira yani bir kolisi. Hayat çok pahalı. O kadar pahalı ki hiçbir şeye gücümüz yetmiyor. Buraya gelenlere de hak veriyoruz. Çünkü diyorlar ki paramız yok.
Valla bir söylersiniz, bin ah işitirsiniz. Maalesef emekliyiz. İşte burada böyle uğraşıyoruz. Mecburen hani geçim olmadığı için zor şartlarda geçinmeye çalışıyoruz. Yani çok zor, durumumuz çok vahim yani. <laughs> Mümkün değil. Göz boyama o bence. Hani bir sus payı bence. Ben şey yapmıyorum. Vermeseler de olur. Hiç gerek yok. Ya ikramiye hiç ne desem boş. Yani 10 bin olsa da yetmeyecek. 5 bin desem de olmayacak. Bilmiyorum. Bence ikramiye olmamalıydı. Sürekli maaşımız iyileştirilmeliydi. Yani ikramiye hani bayram harçlığı çocukları kandırırsın ya. Ben öyle görüyorum. Yani hoş bir şey değil. Versinler maaşımızı iyileştirsinler.
Maaşımıza zam yapmasınlar, enflasyonu durdursunlar.
Ya ikramiye bayram harçlığı gibi çocuklara verirsin ya.
Yani ha, biz zam istemiyoruz, enflasyonu durdursunlar.
Bayramı kutlu olsun. Aynen, aynen, aynen. Yani çok zor, şu anda konuşamıyorum. O kadar sinirli ve gerginim şu maaş konusunu duyunca. Gerçekten içler acısı. Yani bilmiyorum nereye gidiyoruz. Yani hiç hoş bir şey değil. 3000 lirayla insan kandırıyorlar. Yani çocuk kandırır gibisin yani. Mümkün değil 3000 lira. Çok zor. Buradaki arkadaşlar hepsi emekli. Burada ek iş yapmaya çalışıyoruz mesela. Soğukta sıcakta burada şey yapıyoruz. Bir 3-5 kuruş para kazanmak için.
Bilmiyorum artık vicdanlarına bırakalım diyelim de vicdan da yok.
Ki 3000 lira hani en az 5 bekleniyordu söylenirken erkenden açıkladı ve 3000 lira açıkladı. 3000 liraya ne yapabiliriz bilmiyorum yani. Evde oturuyoruz zaten, oturmaya devam edeceğiz. Vallahi çevremdekilerin hepsi hatta 10 bin falan bekliyordu. Çünkü enflasyon çok kötü. Bir markete gidiyoruz, çıkamıyoruz marketten. Hatta gitmemeye karar veriyoruz genel olarak. Hani en azından bir 5 bin olur diyorduk. 3000 komik geldi yani. Vermeseydi daha iyiydi. 7500 lira benim emekli maaşım, işte bu yeni zamlarla 10 olacak büyük ihtimalle. Örgü örüyorum. Satmaya çalışıyorum ufak tefek. Aileme tabii ki katkı yapmaya çalışıyorum. Daha rahat yaşamak için elbette çocuğum var. Okuyor. Zor yani yaşamak.
Şu zamanda 3000 lira. Ha, tezgaha geliyoruz. 3 arkadaş burada duruyoruz eşimle beraber. Zaten burada 500 liraya 1000 liraya yakın biz kendimiz harcıyoruz. Bana 3000 lira verse ne işime yarayacak benim? Ben doğalgaz ödüyorum 3000 lira zaten. Elektriğim var, suyum var, telefonum var. Evse bir de kira olduğunu düşünün. Allah'tan evimiz kira değil. Bir de kira olduğunu düşünün. 10 bin lira maaş. 3 bin lira ikramiye, 13 bin lira. Gel de geçin. Kirada olsam ne yapacağım ben? 13 bin liraya direkt kiraya yatır. Benim kızım oturuyor işte. 12 bin liraya kirada oturuyor. Aldığı maaşı 16-17 bin lira. Götür kiraya yatır. Geri kalanını ne yapacaklar?
Çalışmak zorunda kalıyor böylece.
İşte emeklilerin hali. Bu şekilde böyle tezgahlarda ömür çürütüyoruz. En az vereceği ikramiye 8 bin lira. Aşağı olmaması lazım bayram ikramiyeleri. Maaşa da gelince en az 20 bin lira. Başka emekleri kurtarma şansınız yok. Emekliye zaten değer veren yok. Kim değer veriyor emekliye? Ne esnaf değer veriyor, ne hükümet değer veriyor, ne de muhalefet değer veriyor. Sadece çene, başka bir şey yok. O çeneyi ben de yapayım. Bu şekilde ben de yapayım. Siyasette eğer buysa siyaset, emeklileri kandırmak bu kadar kolaysa aynı siyaseti biz de yapalım.
Buralarda tezgah açıyoruz. Verdiği para, emekli maaşı çok az, çok yetersiz. İkramiye zaten öyle, ona keza. Bir 10 bin verseydi iyiydi.
Yetmiyor, emekliyiz yani. Aldığım gibi gidiyor para. Hiç. Açız, açlığın altındayız yavrum. Ne olacak halimiz? Ben 30 bin derim. O bile giyim var, kuşam var, onlar hariç anca yeter.
<laughs> Hayırlı olsun. Ha, yeterli yeterli. Çok bile. Çok bile gerçekten.
Kardeşim şimdi biz 10 bin lira maaş alıyoruz. Aldığımız para manava yetmiyor. Geçinemiyoruz yani. 3 bin lira verdi de 10 bin lira da verse boş. Yani en azından 5 bin lira olması lazımdı. Emekli ikramiyesi maaşı da 17.500 lira asgari ücret düzeyinde olması lazımdı.
Kesinlikle yani böyle bir saçmalık mı? Emeklileri dilençe yaptılar. Her gün haberlerde ne çıkıyor? Emeklilere müjde. Ne müjdesi ya? 3000 lira. 5 kilo patates indirimden aldım ben bunu şimdi. Şoktan. 75 lira bak.
5 kilo patates. Ya isterse 10 olsun yerim, hiç faydası yok. Hiç Allah rızası için faydası yok.
En az asgari ücret düzeyinde olması lazım yani.
Markete gitmiyor yerim? Peynir kaç lira? Et ne kadar? Tavuğun kilosu kaç lira oldu? Bak hesabını sen oradan yap. Herkes şikayetçi. Bir emekli ben değilim, bir emekli bu değil. Kime sorarsan sor.
Teşekkür ederim.
Resmen dilenci yaptılar. Resmen dilenci. Şimdi emekli resmen dilenci.
Sadaka veriyorlar. Sadakayla geçiniyoruz yani, bunu diyeceğim yani.
Hayatımda hiçbir hükümete ben oy vermedim mi? Yıllarca oy verdim. Saçımın telini helal etmiyor. Saçımın telini helal etmiyor. Öbür tarafta kurban oldum, karşılaşacağız.